Merhabalar, ben Mümin Yazıcı. Ciezza Modular Furniture şirketi sahibiyim. Şirketimiz 1995 yılından bugüne İstanbul'da birçok noktada dünyaca ve Türkiye'de meşhur markaların bayiliklerini yapmakta. 1995 yılında bu bayiliklerin bir tanesinin ilk şubesi olarak İstanbul'da Çağlayan'da ilk olarak faaliyetimize başladık. Sonrasında çeşitli peşi sıra gelen yıllarda İstanbul'da Gebze'den Gazi Osman Paşa'ya kadar geniş bir hinterlandda birçok markanın bayiliğini yapmakla devam ettik. Ben şirketin ikinci nesil kuşağıyım. Bu işi, ticareti ve işi amcamızdan öğrendik. 1995 yılından bugüne hep basamakları üstüne koyarak şirketimizi bugüne kadar büyüttük. 2019 yılına kadar Türkiye'de birçok ünlü markanın bayilikleri çatısı altında ticaretimizi sürdürürken 2019 yılında bu işin artık mutfağına girmek istedik ve üretime girmek istedik. Ciezza Home Furniture şirketini kurduk. Bu şirketle birlikte artık kendi ürünlerimizi üretmek, modüler ürün üretmek, tek kutuya sığabilecek, tüketicinin bir tornavida yardımıyla kendisi kurabileceği ve ihracata yönelik birçok ürün ürettik. 2019 yılından bugüne kadar Türkiye'de iç pazarda trendimiz yükselerek devam etti. Birçok şirketin tedarikçi konumunda ürün üretimini gerçekleştirdik. 2022 yılında Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği'ne üye olmamla birlikte Wci Forum Başkanı Utku Bengisu Beyefendi ile tanıştık. 2023 yılının Mart ayında Wow Otel'de gerçekleştirilen Afrika Forumu'nda birçok ikili yararlı iş görüşmesi yaptık. Afrika'nın 6 farklı ülkesinden MOU anlaşması yaptık. Bunlardan bir tanesinden çok ciddi manada bir talep aldık. Bu forumda bizi ziyaret eden müşterilerimizi aynı zamanda forum sırasında ve forumdan sonra İstanbul'da olan 9 ayrı noktada olan showroomlarımızı gezdirdik, fabrikamızı gördük ve burada verdiğimiz bir güvenle birlikte müşterilerimiz ülkelerine döndüklerinde vermiş olduğumuz güven sayesinde bizlerle kontak kurmaya başladılar.
Bu kontaklar neticesinde Mayıs ayında bir teklif olarak Uganda Kampala'dan bir mail aldık. Modüler ürün ihtiyacı olduklarını ve bizlere bir teklif sunmamızı rica ettiler. Bizler de teklifimizi sunduktan sonra Kampala'ya 83.000 dolar hacminde bir ihracat gerçekleştirdik. Bu ihracatı Wci Forum sayesinde yapmış olduk. Siyez olarak iç piyasada yükselişimizi devam ettirirken yeni bir heyecanla, yeni bir mutlulukla yurt dışı pazarına kısa bir süre sonra ilk ihracatımızı yaptık. Sizleri de Afrika piyasasına açılmak için Wci Forum'un fuarlarına katılmaya davet ediyorum.